İşte şimdi geldik AK Parti'nin doğum günü hediyesine. Bu atmosferdeyiz. Buraya kadar geldik. Ve burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, ha bu meseleden kurumsal olarak hızla sıyrılmanın yolları var ama nerede o cesareti gösterecekler? Bu Aktoroslar çetesinin irtibat içinde olduğu bir avukat arkadaş, İ B B soruşturmasındaki tutuklu iş insanı Murat Kapki'ye gider. Murat Kapki dediğiniz kişi İ B B A K P'deyken de çok iş yapan, çeşitli kamu kurumlarına da iş yapan çok büyük bir şirketin sahiplerinden biridir. Defalarca giz, e, itirafçılığa zorlanmış, etkin pişmanlık ifadeleri de vermiş ama kendisinden istenen ifadeyi vermedi, verilmediği için, gerçek dışı beyan vermediği için içeride tutulmuş bir kişidir. Bu kişiye bugün kuruluşunu kutladığımız Adalet ve Kalkınma Partisi'nin M K Y K üyeliği dahil çok sayıda görev yapmış Mücahit Birinci denen arkadaş gider. Bu giden arkadaş Murat Kapki ile konuşur ve otuz bir Temmuz iki bin on beş günü ve Murat Kapki'ye birazdan her birinizin tanık olacağı bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüne koyup bunu imzalayacaksın. Üstüne de iki milyon dolar vereceksin. Buradan seksen iki milyon T L. Buradan tıpış tıpış çıkıp gideceksin. Olmayan bir buluşmayı olmuş gibi söylemesini, çeşitli kişilerin isimlerini geçirmesini, çeşitli olaylarla bunları ilişkilendirmesini isteyip, hatta ben kimseye iftira atmam deyince Makyavelist düşün. Baktın C H P iyiye gidiyor. O gün mahkemede dersin ki ben bunu kendimi kurtarmak için söyledim der. C H P yanlısı bir ifade verir. C H P'nin gazabından kendini kurtarırsın. Diyor ki her gece Fuat Uğur, Cem Küçük, Nedim Şener hakkında konuşuyorlar. Sürekli ben bir de bunları söylersem nasıl olacak? Onlar bende. Merak etme. Hepsini halledeceğim. Ben senin medyadaki elin ayağın teminatın olacağım diyebiliyor.
Çağlayan'daki çetenin kontrolünde olmayan avukatları, savcıları, hakimleri baskılamak için şöyle bir ifade vereceksin diyerek avukat Mehmet Pehlivan'ın bütün Çağlayan'ı emrini aldığını, İ B B soruşturmasından tutuklu olan Ekrem Başkan'ın avukatı sana söylediğini söyleyeceksin diyor. Ve devamında dünya kadar iddiayla, efendim öyle bir ifade ki basında da kullanılmak üzere fevkalade riskli, gazetecilere hakaret eden, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir türlü beceremedikleri kurultayıyla ilgili bir hamle yapan, Fatih Keleş'i bir türlü yapamadıkları Fatih Keleş iftirasını oturtan, Ekrem Başkan'a, Murat Ongun'a dokunan bir ifadeyi vermesi karşılığında iki milyon dolar da verirse olacağını söylüyor. Şimdi diyorlar ki mektup olacakmış bilmem neymiş. Arkadaşlar birazdan size Murat Kapki'nin Tekirdağ Birnoğlu cezaevinden Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığına, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına değil. Çünkü oraya başvurduğunuzda gidip evinizi basıyor onlar. Suçlanana gıdı gıdı yapıyorlar, suçlayanın canını okuyorlar. Geçen sefer benden para isteyen, beni tehdit eden, beni savcıyla konuşturan dediğin avukata kaç sen bakalım, Serik'te yakalıyorlar. Kaçtan Meis'e Yunan adasına kaçacak göya. O da gidiyor, telefonu bırakıyor, başkasının arabasına atlıyor. Kaçarken eliyle koymuş gibi yakalatıyorlar. Niye? Avukat suçlu, biz peşindeyiz. Öyle olsa, öyle olsa sen o avukatı alıp getirdiğinde suçu da beş yıldan yedi buçuk yıla kadar, üst sınırı beş yıl, avukat olursa yedi buçuk yılken hukuk fakültesinde öğrencinin yapmayacağı hatayı kendi kendine yazarak bu cezanın kendisi diyor tutuklama yasağındadır. Ha, dört yıl üst sınır olan şeyden Mehmet Pehlivan tutuklu ve Mehmet Pehlivan el sallayarak geliyor biliyorsunuz adliyeye, telefonla çağırıyorlar. Gülerek el sallayarak geliyor. Üst sınırı dört yıl. O savcı tutukluyor onu. Buna yedi buçuk yıl üst sınırı tutuklama yasağına girer diyor. Tutuklama yasağının üst sınırı iki yıl arkadaşlar.
Sen normalde bir tanesi ayağıyla geleni tutukluyor, öbürü Yunan adasına kaçarken yakalıyor, tutuklamıyor. Bununkinde kaçma şüphesi var ayağınla gelende. Yunan adasına doğru gidende kaçma şüphesi yok. Tutuklama yasağı var, evde otursun. Sen bundan şirket olmasan, ekip olmasan, bunu içeri koyduğunda bu ne yapıyorsunuz lan deyip sizin ipliğinizi pazara çıkaracak olmasa, sen buna ev hapsi verir misin? Sen onu kaçarken yakalasan tutuklamaz mısın? Bu Türkiye'de ayağıyla giden herkesi tutuklayanlar, Yunanistan'a kaçarken yakalandığını yazdıkları adamı nasıl tutuklamıyorlar? İki yıl, yedi buçuk yıl nasıl diyorlar? Yedi buçuk yılın altında dünya kadar Silivri boşalır. Şimdi birazdan size dağıtılacak Tekirdağ Cumhuriyet Başsavcılığına kapatılanlar Murat Kapki'nin T C'si, Mücahit Binici'nin T C'si, avukatın sicili dışında bir şey kapatmadık arkadaşlar. Hepsi sisteme yüklü, hepsi resmi. Birazdan bunu aldığınızda biraz önce özetlediğim şeyi şu netlikte göreceksiniz. Ve talep şudur burada. Diyor ki şüpheli gazeteci Barış Terkoğlu'na İ B B dosyasında Murat Kapki'nin avukatlığını yapıyorum şeklinde beyan vermiştir. Oysa soruşturma dosyasında müdafi sıfatıyla herhangi görev yapmamıştır. Yetkiyi almış, bunu teklif etmiş, yapmam deyince görevden azledilmiş. Ama koşuyor Barış Terkoğlu'na, bunu söylüyor. Niye? Biliyor ki bu yaptığı bir gün çıkınca ben onun avukatlığını yapıyordum diyor. Oysa ki bakın okuyacağım bu teklifi götürüyor. Şüphelinin atılı suçu işlediğinin tespiti bakımından diyor avukat. İlgili cezaevine müzekkere yazılarak ziyaret kayıtları ve kamera görüntülerinin bir sayfa altı satır dedi ya. Bir sayfa altı satırlık şey kamera orada. Bir sayfa altı satırlık Mücahit'in koyduğu kağıt burada. İşlerine geldi mi o kamera kayıtlarını böyle büyütüyorlar ya. Döküm yapıyorlar ya. FETÖ dosyalarında o kamera kayıtlarından, ses kayıtlarından neler neler yaptılar ya. Hadi bakalım diyoruz. Böyle okurken bunu böyle Mücahit Binici'nin getirdiği kağıt kamerada ya. Ben Murat Kapki, Tekirdağ Birnoğlu cezaevinde tutukluyum. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde avukat Mücahit Birinci ziyaretime geldi. Kendisi bana daha önce haber yollayıp bana vekalet çıkarırsa onun işini ben hallederim demişti. Yanıma geldiğinde bana bir buçuk sayfalık bir ifade tutanağını önüme koydu. Bunu imzalayıp ifadede geçen tamamı yalan ve kurgu olan şeyleri söylemem halinde. Buradan seni çıkartırım dedi. Ayrıca bu iş için benden iki milyon Amerikan doları para istedi. Getirdiği ifadeyi okuduktan sonra ben kimseye bu şekilde iftira atmam.
Kendini atmam dedim. Kendini bana bir hafta teslim edeceksin. Hiçbir soru sormayacaksın. Makyavelist düşün. Çıkmak için her şey mübahtır dedi. Kendisiyle olan görüşmenin detayları ikinci sayfadadır. Bir, sözde Murat Ongun ile bir otelde buluşmuşuz. Bu buluşmada yine sözde Hüseyin Köksal, Emrah Bağdatlı, Fatih Keleş'in de olduğunu ve konunun alınan ihaleler ve kazanımları hakkında konuşmamız olduğunu söyleyecekmişim. Murat Ongun bize bu ihaleler çok iyi oldu. Bayağı para toplayabildik. Bu paraları Ekrem İmamoğlu'nun siyasi propagandası ve C H P Genel Kurulu'nda kullanacaklarını bize söylemiş.